Mutsuz bir ilişkiyi neden bitiremiyoruz? Aldatmanın altında yatan sebepler nelerdir? Sağlıklı bir ilişki nasıl olmalı? İkili ilişkilerin en ciddi sorunları ve çözüm yöntemleriyle Psikolog Aynur İlhan az sonra Konuştukça da.
Stüdyomuzda psikolog Aynur İlhan'ı ağırlıyoruz. Konumuz da çok derin, özel, güzel bir konu: aşk, ilişkiler ve aldatma.
Hı hı.
Evet Aynur'cum hoş geldin.
Ah ah gerçek aşklar kaldı mı diyerek başlayalım sohbete.
Evet.
Belki gerçek aşkın tanımı kişiden kişiye çok farklılaşıyor öncelikle.
Gerçek aşk nedir?
Ama kendi adıma tanımını yapmak gerekirse kişiden kişiye tanımı ve yaşanma şekli değişen yoğun duygu durumuna diyebiliriz. Ama çevremizdeki birçok kişi bunu iki kişinin birbirini sevmesi ve güzel bir gelecek hayal etmesi gibi bir tanımlamaya meyilli oluyor. Daha tatlı bir tanımlamaya meyilliyiz. Peki psikolojide gerçek aşk nasıl tanımlanıyor? Aslında onu paylaşmak istiyorum biraz. Aslında e, psikolojiye göre aşk e, kişide derin travmatik izler bırakan, bolca yıprandığı, çokça acı çektiği, zaman zaman gerçeği kabullenmek noktasında direnç gösterdiği ve yaşadığı aşkı dünyadaki tüm ilişkilerden, yaşadığı ilişkiyi dünyadaki tüm ilişkilerden farklı olarak gördüğü bir şuursuzluk ya da yoğun duygu durumu olarak tanımlıyoruz.
Ya en iyi, en büyük aşkı ben yaşıyorum mu diyor içinde, böyle fırtınalar kopuyor içinde yani, içi içine sığmıyor.
Evet. Tabii çok farklı görüyor. Evet, çok farklı. Ee, ve bunun e, gerçekten hani içi içine sığmamak, o delilik hali olarak çoğu zaman tanımlıyoruz. Ee, her şeyden çok başka bir noktaya geliyor. Hayatının bir parçası değil, o aşk, o ilişki hayatının tamamı oluyor. Ee, tam bir merkeze oturuyor ve bütün öncelikleri değişiyor kişinin. İşte bu aslında şuursuzluk ve delilik hali e, olarak tanımlıyoruz psikolojide.
Ama aslında evet, ama bu aşkın da güzel olması için sağlıklı olması lazım.
Aşık insan deli insandır o zaman. Evet.
Sağlıklı bir ilişki kurabilmek için neler olmalı burada?
Evet, sağlıklı bir ilişkinin keşke formülü olsa ve böyle yazıp verebilsek gerçekten bütün danışanlarımıza, maalesef yok ama e, sağlıklı bir ilişki için olmasını hiç arzulamadığımız ve mesleki hayatım boyunca çokça denk geldiğim birkaç şey var. Bunlardan bir tanesi anatomi profesörü her sene başında amfiye girdiğinde kadın öğrencilerine seslenerek e, kızlarım lafım size, koca terbiye edilmez, terbiyelisi alınır dermiş. Ee, biz de hep tam aksini yaparız. Cebimizde bir değiştirilecekler listesi ve karşımızdaki insanı güçlü bir şekilde değiştirme arzusuyla o ilişkiye başlıyoruz. Partnerimizi, özellikle bir kadınlar olarak partnerimizi bir değiştirilecekler, değiştirilecek bir proje olarak görüyoruz gerçekten. E, aksine aslında e, Jung da şey söylüyor. E, diyor ki e, iki kişinin, bir kadın ve bir erkeğin ilişkisi e, kimyasal bir tepkimeye benzer. Eğer tepkime gerçekleşirse kadın da erkek de olağan seyri içinde zaten değişir.
Biz ısrarla elimizdeki o değiştirilecekler listesiyle karşımızdaki insandan güçlü bir şekilde değişmesini arzuladığımız zaman olağan bir şekilde değişiminin önüne geçiyoruz. Karşımızdaki insan da değişime direnç gösteriyor doğal olarak.
E, tabii ki beni böyle sevdin, niye değişeceğim ki der yani.
Evet, evet. Evet, o yüzden e, bence gerçekten değiştirmek istediğimiz, çok güçlü bir şekilde karşımızdaki insanı değiştirmek istiyorsak evlenmek ya da uzun ilişki kurmak istediğimiz an bir iki defa daha düşünmek ya da olduğu gibi kabul etmek en sağlıklısı.
Ya olduğu gibi kabul etmek de şimdi burada temelinde dürüstlük ve sadakat var.
Evet.
Sadakatsizlik varsa bununla ilgili dizimiz de var.
Var, dizimizde var.
Burada hani ölçüsü nedir?
Evet.
Sadakatsiz bir eş.
Evet.
Burada neye dikkat etmeli? Yani bunun ölçüsü ne?
Yani aldat...
Onu koruyabilmek için o aşkı.
Evet. E...
Affedeceğiz mi?
Ya aslında belki sebebine bakmak lazım. Neden aldatıyoruz? Belki bir, biraz o tarafa bakmak lazım. Aldatmanın tanımı gerçekten yakın ilişki kurduğumuz partnerimiz dışında bir başkasına cinsel ya da duygusal ilgi ya da yakınlık duymak. Ee, aldatmanın o kadar çok sebebi var ki e, flörtü daha önce eşi dışında bir hiç flörtü olmadıysa, cinsel anlamda bir yoğun bir tatminsizlik yaşıyorsa, ebeveyn olmayı eş olmanın önüne koyduysa, artık e, gerçekten eşlerden bir tanesinin gerçekçi ya da aşırı ihtiyaçları doyurulmuyorsa diğer partneri tarafından, bu aldatılmaya doğru giden bir yol oluyor. Ee, Aslında aldatmada en çok karşılaştığım, yani aldatma sebepleriyle ilgili en çok karşılaştığım e, şeye değinecek olursam, özellikle erkeklerde, az önce kadınlardan
Evet.
Evet.
bahsettik. Şimdi erkeklerdeki problemlerden bir tanesi, e, evlendiğimiz kişiyle eğlenemiyoruz, eğlendiğimiz kişiyle evlenemiyoruz.
Ya.
Evliliği ve aşkı o kadar iki farklı yere koyuyoruz ki aslında bunlar bir bütün. Gerçekten hiç eğlenemediğiniz bir insanla bir ömür geçirmeniz zaten mantıklı değil.
Ama bir şey söyleyeceğim. Evlenemediğin insana da aşık olur musun ki acaba?
Ama evliliği farklı tanımlamakla alakalı bu aslında. Geleneksel bir yapıdan geliyorsanız eğer, evlilik sizin için olması gereken koşulları, kalıpları çok belli bir yapı.
Ha, beklentilerin neyse.
Evet, beklentilerinize göre şekilleniyor. Ama bu ikisini ayrı yere koyuyorsanız ve ömür boyu size eşlik eden kişiyle gerçekten duygusal anlamda da paylaşımda bulunamıyorsanız aldatılmak bazen kaçınılmaz olabiliyor.
Hmm, baştan belli yani ne olacağı aslında.
Evet. Evet ama Biran Hocam aslında affetmeyi sormuştu.
Çanlar çalıyor.
Affetmek...
Yani şöyle sadakatsiz kişilerde o diziye bağlıyoruz.
Hı hı.
Burada hani e, aldattı, affettin. Bir daha aldattı. E, tekrar bunun bir hani sonuçta bir sınırı, kırmızı çizgisi olması lazım. Yani günümüzdeki dizi, son zamanlardaki dizide de bunun örneğini görüyoruz.
Evet.
Çok ilgi uyandırıyor.
Ya da bir kere yapan gene yapabilir yani affettiği
Evet.
Yani bunu çok affedemezsin.
için.
E karşı iki kişi taraf için de geçerli.
Hı hı.
Bunda neye dikkat, yani ölçü ne bunda?
Yani ölçüden ziyade sadakatsizlik ilişkide ilişkiyi vuran bir kasırga gibi. Kasırgadan sonra ilişkinin bazı parçaları kırılıyor ya da tamamen kayboluyor. Bundan sonraki süreçte sizin kişisel değerleriniz ilişkiyi devam ettirip etmeme noktasında çok önemli bir kriter haline geliyor. Gerçekten ben asla aldatılan bir kişiyi affetmem gibi bir bakış açısıyla ilişkiye başladıysanız zaten Geçinmeye gönlünüz belli bir noktadan sonra olmuyor. Dolayısıyla affetmek için de iki kişinin de gerçekten o geçinmeye gönüllü olması gerekiyor.
Samimiyet önemli.
İliş, ilişkiye devam etme arzusu çok çok önemli. Taraflardan bir tanesi sadece buna arzuluysa ve diğer taraf gerçekten bu noktada yeterince çaba sarf etmiyorsa dilediğiniz kadar affedin. Ee, tekrarlanacak ee, ve sağlıksız bir ilişkiyi devam ettirmek zorunda kalacaksınız aslında.
Genel. Ve aslında bu Türkiye'de genel olarak kanayan bir yara. Yani bu anlamda kadınlarımız hani çocuk olmuş oluyor, ailesini korumak adına ve yuvasını yıkmamak adına affedeyim diyor. Ama bu sefer bir kere affettiğin için nasıl olsa beni bir kere affetti diye düşünüyor karşı taraf, erkek ya da kadın fark etmez ama genelde erkekler oluyor. Ve tekrar film yeniden başa sarılmış oluyor. Yani bunun da bir sonu yok aslında.
Kadın e, aldatıldıktan sonra neden devam etmek istiyor? Neden hala devam ediyor? Neden ısrarla bırakmıyor bu ilişki? O kadar çok sebebi var ki. Birincisi belki olabilir ama ben
Ekonomik özgürlük belki.
Özgür, kendi ayaklarının üzerinde
daha...
Duramıyor.
durabilmesi lazım kadın bireylerin.
Evet, evet.
Bağımsız olabilmesi, iradeleri güçlü olabilmesi lazım. Birincisi bu. İkincisi, evet.
Evet, tabii ki çok e, bu çok daha temel,
Çok önemli.
Hı.
e, Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde çok daha temel, öncelikli olması gereken şeylerden biri zaten ama e, evet, psikolojik taraftaki kısma bakacak olursak birincisi e, boşanmak, ayrılmak bir değişim aynı zamanda.
Evet. Kadın erkek eşitliği.
İlişkiyi bitirdiğiniz anda bir değişim başlıyor ve değişime, değişim zordur, yeni bir başlangıç zordur, bir bilinmezliktir, belirsizliktir. Mevcut durumu korumak arzusu, rutine devam etmek arzusu, düzenin bozulmasının arzusu. Bu hepimizin böyle e, bir odayı değiştirirken bile zorlanıyoruz çoğu zaman. Halbuki çok daha güzel bir odaya taşıyacağız. Belki çok daha güzel bir eve taşınacağız ama o eşyaları toparlamak, yeni bir yere taşınmak, eşyaları paketlemek o kadar zordur ki hepimiz için.
Hele bir de çocuklar varsa.
Tabii bir de çocuklar varsa çok ayrılmaz bir şey, asla bölüşemeyeceğiniz, ikiye bölemeyeceğiniz bir şey var ortada. Dolayısıyla orada rutini devam etme arzusu o kadar güçlü oluyor ki e, bu çok daha şey, çok daha temel bir sebep oluyor ama bir tanesi de evliliği ve ilişkiyi bir başarı olarak görüyoruz ve bitmesini başarısızlık olarak tanımlıyoruz.
Evet.
Aslında çok şey, çünkü toplumsal olarak boşanmış kadına, ilişkisi olmayan ya da hiç evlenmemiş bir kadına olan bakış açımız biraz sert.
Hmm.
Erkek için böyle bir algımız yok belki çoğu zaman ama biraz daha farklı.
Doğru. Daha özgürlüğüne düşkün oluyor belki.
Ama evlilik e, hayatına devam eden kişiyi başarılı bir kadın olarak tanımlıyor e, toplum. Dolayısıyla kadın e, ilişkiyi bitirmek noktasında bitirmeye niyetlendiği an artık kendini başarısız hissediyor. Bu da çok olumsuz bir bakış açısı ve ilişkiye artık o düzene, o toksik ilişkiye devam etmek, devam etmeye sebep oluyor.
Mecburiyetinde kalıyor.
Evet, evet.
Toplum bakış açısı belki de dediğiniz gibi bilhassa daha çok bizim Anadolu'da, Doğu'da hani önemli bu.
Evet.
Ee, çocuklar da var ilişkinin ama bir noktadan sonra eğer aile içerisinde şiddet, hakaret, belli psikolojik baskı varsa yapabilecek bir şey yok.
Hı hı. Tabii.
O aşk da yoktur zaten,
Evet.
Peki bu aldatılma hiç olmasın yani.
bitmiştir.
Tabii hiçbirimiz istemeyiz ama hani bu ilişkileri, evlilikleri canlı tutmak, hep aynı hani seviyede tutmak tabii ki hani aşkın ömrü vardır derler ama hani en azından o canlılığını kaybetmemesi adına çiftlere de görevler düşmüyor mu?
Hı hı. Hı hı. Evet. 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 Kesinlikle öyle. Siz bunu söylediğinizde aklıma Avrupa'da çift terapisi ile ilgili süreç nasıl işliyor o geldi aklıma. Gerçekten çift terapisine devam edildiği sürede birlikte vakit geçirme kontratı olmadan çift terapisine almıyorlar eşleri. Keşke Türkiye'de de olsa, biz de zaman zaman bunu istiyoruz. Bir sözleşme yapıyorlar gerçekten ve birlikte zaman geçirmiyorsanız, birbirinize vakit ayırmıyorsanız, az önce o bahsettiğim eş olmayı ebeveynliğe satmak aslında, onu çok önüne koymak aslında.
Evet.
Öncelikli koşul bence bu, birlikte vakit geçirebilmek.
Evet.
Gerçekten verimli vakit, artık ebeveyn olmak sizin çok önceliğinizse eş olmayı unutacaksınız belli bir noktadan sonra.
Tabii.
Öncelik, önceliğiniz çocuğunuz olacak, onun ihtiyaçları olacak. Ee, ve birçok anne, birçok baba bu hataya düşüyor maalesef. En öncelikli koşulumuz bu gerçekten bizim.
Evet. Bunu korumamız lazım.
Evet, kesinlikle.
Valla konular derin, konuştukça konuşasım
Evet.
Evet, evet, evet.
geliyor ama
Konuştukça
Evet.
teşekkür ediyoruz. Süremiz
Ben teşekkür ederim.
ayağınıza sağlık.
kısıtlı.
Çok teşekkür
Güzel konulardı.
Aynur İlhan bizimle birlikteydi. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Yine bekleriz sizi.
Çok teşekkür ederim.
Efendim biz de mutfağa Elif'in yanına gidelim.